Alerjik nezlenin temel tedavisi bu adına antijen dediğimiz alerjiyi meydana çıkaran maddeyi tespit edip ondan uzaklaştırmak en kesin ve kalıcı olan çözümü. Tedavideki temel prensip de bu. Dolayısıyla bütün çabalarımız aslında bu alerjen maddeyi tespit edip hastayı veya kişiyi bundan uzaklaştırmaya gayret ediyoruz. Ancak bu maalesef her zaman mümkün olmuyor. Bu antijen, alerjen sıklıkla gördüğümüz ev tozu, ev akarı, polenler, küf mantarları sık karşılaştıklarımız. Bunlarla ilgili hastalara alerji testleri dediğimiz alerjeni tespit etmeye yönelik testler yapılır. Eğer bir şey tespit edilebilirse, örneğin ev tozu, örneğin küf mantarı, bazen evcil hayvanların tüyü, salgıları olabilir bu. Bunlardan hastayı uzaklaştırmaktır. Temel prensip bu. Ancak çoğu zaman antijen dediğimiz bu alerjeni tespit edemiyoruz. Alerjeni tespit edemediğimiz takdirde de hastalığın belirtilerini ortadan kaldıracak ya da hastalığın hafif seyretmesini sağlayacak veya komplikasyonlarını engelleyecek ilaç tedavileri var. Bunların başında bu hastanın semptomlarını gideren, baskılayan, ortadan kaldıran en yaygın ilk sıradaki ilaç antihistaminik dediğimiz ilaçlar. Bundan sonra kortizon dediğimiz gene bağışıklık sistemini hastanın, kişinin bu antijene verdiği aşırı reaksiyonu ortadan kaldıran, bunları baskılayan ilaçlar. Hastalık daha da ilerlerse bu kortizonun da daha üstünde gene bağışıklık sistemini baskılayan immünoterapi dediğimiz bir takım ilaçlı tedaviler var.